Soruda ısı ile sıcaklık arasındaki farklara değinilmiş. birden sekize kadar numaralandırılan cümlelerin tabloda doğru şekilde yerleştirilmesi isteniyor. Bir bakalım ifadelere tek tek. Bir enerji çeşididir. Arkadaşlar ısı bir enerji çeşidiyken sıcaklık bir enerji çeşidi değildir. O zaman bir numaralı ifadeyi ısıya yazıyoruz. Alışverişi olmaz. Isı alışverişi olurken sıcaklık alışverişi olmaz. iki numarayı sıcaklığa yazıyoruz. Enerji çeşidi değildir sıcaklık. Termometre ile ölçülür sıcaklık. Alışverişi olur ısı. Kalorimetre ile ölçülür ısı. Birimi kalori ya da jüldür ısı. Birimi Celsius'tur, yani santigrat derecedir sıcaklık. Buna göre tablomuzun doğru sıralaması ısı bir, beş, altı, yedi, sıcaklık ise iki, üç, dört, sekiz şeklinde olacak. Seçeneklerde A seçeneğinde doğru verilmiş ifademiz.